Bugün Konya'dayız. Hazreti Mevlana'nın misafiriyiz. Uluslararası Mevlana Vakfı'nın mekanındayız ve yanımızda da çok değerli bir konuğumuz var. Hazreti Mevlana'nın 22. kuşak torunlarından.
Evet.
Kaç torun var konuşacağız. Esin Çelebi Bayru'yla birlikteyiz.
Evet.
Efendim biz de hoş geldik. Siz de hoş geldiniz diyelim.
Sefalar getirdiniz.
Merhaba diyelim.
Merhaba efendim, sefa geldiniz.
Safa bulduk. Çok teşekkür ediyorum. İsterseniz sohbetimizi Sayın Çelebim, 22. kuşak torunu dedim. Böyle bir tartışma da var. Nereden biliniyor efendim, değil mi?
Evet.
Gibi. Edebe mugayir lütfen kabul etmeyin ama bu tartışmalara cevap mahiyetinde olsun isterim.
Estağfurullah. Estağfurullah. Eyvallah.
Buyurun.
Efendim malumunuz Hazreti Mevlana'dan sonra oğlu Sultan Veled, torunu Ulu Arif Çelebi, Hazreti Mevlana'nın Kur'an-ı Kerim'den ve hadislerden aldığı bilgiyi etrafıyla paylaşmış. O bilginin kaybolmaması için, devam edebilmesi için, nesilden nesle aktarılabilmesi için Mevlevihaneleri kurmuşlar. Ve Mevlevilik bu Mevlevihanelerde devam etmiş.
Pardon, bu Hazreti Mevlana'nın vefatından ne kadar sonra?
Çok sonra değil, ancak tabii tam bugün anlayacağımız hale gelmesi aşağı yukarı hele izlediğimiz sema töreninin mukabelesinin bu hale gelmesi aşağı yukarı 200 seneyi bulmuş. Çeşitli şekilde ilavelerle, manalarla bugüne kadar gelmiş. Mevlevihanelerin kuruluş şeklinde Selçuklu nereye gittiyse, Osmanlı nerelere gittiyse oralarda Mevlevihaneler kurulmuş, birer okul gibi eğitim vermişler, bir nefis terbiyesi vermişler. Bilgi en büyük şey tabii. Ve mutlaka Mevlevihanelerin başında idari olarak bir makam çelebisi var. Hazreti Mevlana'nın oğlu Sultan Veled'in soyundan, Ulu Arif Çelebi'nin soyundan gelen bir makam çelebisi, yani bir baş var, yolun başı olan. Ondan sonra Sertarik, sonra Meşayih dediğimiz şeyhler ve kurulan Mevlevihanelere de burada bu Mevlevihanelerde yetişmiş olan bir çeşit okul müdürü gibi şeyhler tayin edilmişler. En büyük özellik Hani başlarına seke şerifin etrafına türban sarıyorlar ya, onun izni, yani o artık eğitmen
Pozisyonunda olan.
pozisyonunda olan kişinin bunun izni makam çelebisi tarafından yazılı olarak veriliyor.
Hı.
Ve dediğimiz gibi okul, her şey yazılıyor.
Hı.
Şu anda da evet, evet.
Matbu.
Şu anda Konya'da Hazreti Mevlana'nın türbesinin bulunduğu müzede de bir şecere var. Yani şimdi bilmiyorum, bu fotoğrafta da gösterildiği gibi babamın büyük babası Abdülhalim Çelebi, makam çelebisi, Atatürk'le birlikte görülüyor.
Hı hı. Hı hı.
Kurtuluş Savaşı sırasında hem manevi destek vermiş, birinci mecliste görev almış.
Hı hı.
Hatta kendisine o görevi dolayısıyla, evet, hemen başı destan Atatürk'ün baktığı kişi.
Ortadaki değil mi? Ha, bu evet, evet. Baktığı kişi, evet.
Ondan sonra bu fotoğraf da aslında çok önemli. Malumunuz Atatürk genelde önde olur.
Tabii, tabii. Hmm.
Mahiyeti etrafındakiler bir yarım adım, bir adım arkada olur. Burada Abdülhalim Çelebi daha önde. Atatürk'ün göstermiş olduğu saygı da hem beden dilinden ve bakışından da belli.
Hmm. Hatta kimi tarihçilere göre Atatürk'ün Mevlevi ilişkisi de kurulur, yanlış bilmiyorsam.
Evet, evet,
Hazreti Mevlana'ya karşı bir sevgisinin, saygısının olduğunu söyleyebiliriz.
çok, evet, çok. Konya'ya defalarca gelmiş, Abdülhalim Çelebi'nin evinde misafir olmuş.
Hı hı.
Ondan sonra bu bilgilerin hepsi günü gününe yazılan, bize gelen bilgiler.
Yani gereksiz bir tartışma olduğunu net söyleyebiliriz.
Evet, evet, evet. Hatta çocuk yaşta annesinden Selanik Mevlevihanesi'ne gittiği bile kayıtta var.
Hı hı.
Eniştesi bir o Mevlevihanenin şeyhi diye bir yazıda elimize geçmişti.
Geçmiş.